Geçtiğimiz günlerde Viyana'da lansmanına gittiğimiz ve açıkçası hem fiyatı hem de teknik özellikleriyle merak edilen bir akıllı telefon Nova dokuz. Bu videodaki inceleme konuğumuz. Bakalım Nova dokuz bizlere neler sunuyor. Nova dokuzun dış tasarımına çok büyük değinmek istemiyorum arkadaşlar. Ancak bu akıllı telefon için sizlere şunu aktarmam mümkün. Çok şık tasarlanmaya çalışılmış, oldukça nazik ve böyle bayağı da açıkçası ince ve şık bir tasarım ile geliyor Nova dokuz. Özellikle Nova dokuzun arkasında bulunan şu kamera kurulumunun tasarımını ben açıkçası beğendim. Bir miktar Huawei P elli serisinde bulunan kamera kurulumuna benziyor. Ondan esinlenmemiş desek herhalde yalan olur. Renk geçişleri oldukça şık ve arkadaki böyle bir matımsı bir malzeme yapısı bulunuyor arka kapakta ve cihazın genel ağırlığına baktığımızda ise yüz yetmiş beş gram bir ağırlığa sahip olduğunu görüyoruz. Nova dokuzun ekranda bir amiral gemisi modelde görebildiğimiz bazı teknik özellikler bulunuyor arkadaşlar. altı nokta elli yedi inçlik bir panel var bu cihazda. Bu panelin genel yapısı O L E D olarak tasarlanmış. yüz yirmi hertz'e kadar yüksek yenileme hızına sahip olan bu panelde üç yüz hertz'likte bir dokunma hassasiyeti bulunuyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şu demek oluyor. üç yüz hertz'lik bir dokunma hassasiyetinin bu cihazda bulunuyor olması telefonun ekran panelinde birçok noktada dokunma hassasiyetinin çok daha başarılı tepkiler verdiğini bizlere gösteriyor. Bu da özellikle oyun oynarken performansa dayalı işler yaptığınızda, ekran açısından konuşuyorum şu anda, sizlerin iyi bir deneyim ile buluşmasını sağlıyor. Yenileme hızının özellikle ön inceleme videosunda da söylemiştim. Manuel olarak ayarlanabiliyor olması bence çok büyük bir avantaj. Full H D Plus çözünürlüğe sahip bir panel ile geliyor bu akıllı telefon. Dolayısıyla bu cihazda ekran çözünürlüğünün çok yüksek olmamasından dolayı daha önceki yıllarda gördüğümüz O L E D panellerdeki hani sürekli yüz yirmi hertz'i kullanabiliyorsunuz. H D R on özelliği tabii ki önemli bir özellik. Özellikle H D R destekli videolar, H D R destekli oyunlarda ekran deneyimini, görüntü deneyimini başka bir boyuta taşıyabiliyor. Bu cihazda da ekran açıkçası genel olarak değerlendirdiğimiz zaman bu segmentte çok görmeye alışkın olmadığımız bir ekran teknolojisi ve ekran yapısı ile geliyor. Ekran deneyimini tamamlayacak stereo hoparlörlerin de bu cihazda yer almasını isterdim. Gelelim işin performans ve işletim sistemi tarafına ki burada önemli soru işaretleri var. Şimdi onları gideriyor olacağım. Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G dört G modeli bir işlemci ile geliyor. Bu işlemcinin üretim süreci altı nanometre olarak belirlenmiş ve altı nanometrelik bir işlemci olduğu için hem güç tüketimi daha az hem de performans anlamında daha verimli bir işlemci bizle buluşuyor. Bu tarafta neden dört G modeli bir işlemci kullanıyor Nova dokuz derseniz de Huawei'nin yaşadığı ambargolar sebebiyle şu anda Snapdragon'dan işlemci alabiliyor. Yani Qualcomm'dan işlemci alabiliyor ancak beş G lisansını vermiyorlar Huawei. Bu da gerçekten çok ilginç bir olay. Sen bu adama işlemciyi veriyorsan beş G'yi de ver kardeşim. Yani ya hiç verme ya da veriyorsan tam ver. Bu kadar da hani ayrıştırmanın anlamı yok diye düşünüyorum. Marka lansmanda şunu söyledi arkadaşlar bu arada. Hani ne olursa olsun Huawei akıllı telefon üretmeye devam edecek dedi. Biz dönelim konumuza yedi yüz yetmiş sekiz G'ye.
Bu işlemci tanıdığım, bildiğim, daha önce de çok test etme imkanı bulduğum bir işlemci modeli. Bu serideki işlemciler orta seviye, biraz orta üstü seviye işlemci modeli arkadaşlar. Çok da böyle amiral gemisi performansı beklememeniz gereken bir işlemci modeli. RAM tarafında sekiz gigabaytlık bir RAM bulunuyor bu cihazda ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir depolama ile geliyor Nova dokuz. MicroSD kart desteği bulunmuyor. Genel olarak cihazın performansını değerlendirecek olursam ise şunu söyleyebilirim sizlere. Az önce söylediğim gibi günlük işlerinizde kesinlikle başarılı bir performansa sahip. Ancak iş oyun tarafına geldiğinde ultra yüksek bir performans bence beklememeniz lazım arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Ve gelelim Nova dokuzun içerisinde bulunan işletim sistemine. Çünkü bu gerçekten büyük bir soru işareti oldu. Şöyle bir şey yaşadık. Viyana'ya gittiğimizde Huawei'in amiral gemisi diye adlandırdığı bir mağaza var. Teknoloji danışmanları ile görüştüm. Kendileri net bilgi veremediler. Baktığım zaman cihaz HarmonyOS'ta gelecek diye gözüküyordu. Lansmandan hemen sonra cihazın Avrupa Birliği'nde en azından çıkan versiyonlarında anladığım kadarıyla şu anda E M U I on iki sürümüyle gelecek. Aslına bakarsanız Harmony iki sıfır ile çok birbirine benzer bir arayüz. Birebir birbirine benziyor ancak bazı ekosistem özelliklerinden bu arayüzde faydalanamıyorsunuz. Bunun sebebi tabii ki hala Android tabanlı bir işletim sistemi olarak yoluna devam ediyor olması E M U I on ikinin. Huawei burada cihazdaki Android sürümünü de hiçbir şekilde paylaşmıyor. Ben cihazı arkadaşlar Geekbench, Device Info ve C P U Z gibi uygulamalar kurarak cihazın Android sürümüne baktığımda da Android on birde şu anda bulunduğunu gördüm. Tahmin edeceğiniz üzere içerisinde bir Google servisi desteği yok ve App Gallery ile geliyor. App Gallery'de lokal anlamda Türkiye'de şu anda bir kullanıcının ihtiyacı olan yüzde seksene varan uygulama desteğini bünyesinde bulunduruyor. Buradaki tamamen tüm tercih siz kullanıcılara kalmış. Kamera tarafıyla devam edeyim arkadaşlar. Kamera tarafında ilginç bir deneyim var aslında. Daha önce hiç duymadığımız bir şey de olabilir bu. elli megapiksellik ultra görüş kamerası isimli bir model ile çıkıyor bu cihaz karşımıza. Bu ana kamera f bir nokta dokuz diyafram aralığına sahip ama ana kamerada bulunan bir özellik var ki o da yüzde kırk daha fazla ışık alımı yapabiliyor ana kameramız ve aynı zamanda R Y Y B dediğimiz bir yeni renk filtresi dizilimi ile geliyor. Şimdi bu daha önce cihazlarda gördüğümüz bir renk dizilimi değil arkadaşlar. Daha önceki cihazlarda gördüğümüz renk dizilimleri daha farklıydı. Böyle bir renk dizilimini ilk kez bir akıllı telefonda görüyoruz diyebilirim sizlere. Bu bize neler sunuyor tabii ki? Daha gerçekçi renkler, daha keskin görüntüler ve aynı zamanda da dediğim gibi az önce yüzde kırk daha fazla ışık alımı yapabiliyor. Daha önceki Huawei'in akıllı telefonlarıyla karşılaştırdığımız zaman. Sonuçlar nasıl ana kamera için derseniz, dediğim gibi elimizdeki sürüm henüz bir deneme sürümü. Bazı fotoğraflarda ufak tefek sıkıntılar görmedim değil ama bazı fotoğraflarda da şaşırtıcı sonuçları bizlerle buluşturabiliyor.
Ana kamera ile geliyor. Nova dokuz güzel işleri de bizlerle buluşturuyor. Ultra geniş açılı bir kameramız var. Şu alt bölümdeki üç kameraya geçmek istiyorum artık yavaştan. Buradaki üç kameradan bir tanesi sekiz megapiksellik bir ultra geniş açılı kamera. iki megapiksellik bir derinlik algılayıcı kameramız var ve iki megapiksellik de sabit bir mesafeden çekim yapabildiğiniz makro kameramız bulunuyor. Tüm bu kameralar için ortak bir sizlere şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Gün ışığı altında güzel işler ortaya çıkartabiliyor. Ancak ana kameradaki düşük ışık performansını diğer lenslerde göremeyebiliyoruz. Bunu da sizlere bir ufak not olarak paylaşmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Fotoğraf anlamında bu akıllı telefon bana sorarsanız başarılı işler ortaya çıkartabiliyor. Az ışıklı ortamlarda da bu segmentte görmeye alışkın olmadığımız, özellikle ana kamera performansı için söylüyorum, sonuçları bizlerle buluşturabiliyor. Ancak ön kameraya geçtiğimizde otuz iki megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram aralığına sahip bir ön kamera bizleri burada karşılıyor. Ön kamerası gün ışığı altında çok iyi işler ortaya çıkartıyor. Ben genel anlamda keskinliğini beğendim. Fotoğrafı çekerken elinizi çok sallamamanız lazım. Çünkü orada bir netleme problemi yaşayabiliyor. Dediğim gibi bu sürümle alakalı olabilir. Bazen netlemeyi kaçırabiliyor. O yüzden en azından elindeki cihazın bu sürümü için bunu söyleyebilirim. Şu anda böyle ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden alırsanız ilk fotoğraf çekimlerinden önce cihaza bir güncelleme gelmiş olursa güncellemenizi yapın. Muhtemelen o sorun da çözülmüş olur. Her ne kadar bu akıllı telefon odak noktası fotoğrafçılık olsa da video anlamında da çok beğendiğim bir özellik var bu cihazda. Ancak ondan önce çözünürlüğe değineyim. dört K otuz F P S çekim yapabiliyorsunuz. Hem ön kamera hem de arka kamerayla altmış F P S'e çıkamıyorsunuz. Bunun sebebi tahmin edeceğiniz üzere işlemcinin performansı, işlemcinin kapasitesinden dolayı oluyor sevgili arkadaşlar. Bahsettiğim bu iki güzel özellikte hem vlog özelliğini bünyesinde bulunduruyor olması hem de bir kayıt yaparken aynı zamanda hem arka kameraya geçiş yapabiliyor olmanız kaydı kapatmadan hem de ön kameraya dönebiliyor olmanız. Bunu hakikaten beğendim. Çok büyük amiral gemisi modellerde de bence olması gereken bir özellik. Yani ön kameradan çekim yapmak için bir daha kaydı kapatıyorsun, açıyorsun, yani işi uzatıyor. Anlık olarak bunun değişiminin yapılabiliyor olması güzel olmuş. Bu özelliği için Huawei'yi tebrik ediyorum buradan ve pil ve son değerlendirmeye doğru gidiyorum. Cihazın içerisinde dört bin üç yüz miliamperlik LiPo yapısında bir batarya bulunuyor. LiPo bataryalar yeni nesil teknolojiyle üretilmiş. Biraz daha dayanıklı bataryalar. Özellikle katlanabilir cihazlarda görüyoruz. Son dönemde ben bazı telefonlarda da düz böyle modellerde de görmeye başladım. Ve içerisinde bulunan bu pili altmış altı wattlık Huawei'nin amiral gemisi modellerinde bulunan bir hızlı şarj adaptörüyle şarj etmeniz mümkün oluyor. Bu bana sorarsanız bir avantaj. Cihazı sıfırdan yüze şarj etmeniz yaklaşık otuz ila otuz beş dakikayı bulabilir. Yani otuz sekiz dakika diyor ama ben test ettim. Ondan daha hızlı doluyor gerçekten. Pil ve şarj anlamında bu cihaz kesinlikle geçer not almayı başardı benden. E tabi ekrandan parmak izi okuyucu var. Aslında birçok kullanıcının ihtiyacı olacak. Tüm özellikler cihazın içerisinde bulunuyor. Dezavantajlarını da avantajlarını da sizlere özetledim.
Avrupa'daki satış fiyatı şu anda dört yüz doksan dokuz euro, hadi beş yüz euro diyelim. Bizim aramızda bunun lafı olmaz. Hani baz fiyatını bile düşününce yaklaşık beş ile altı bin T L bandında bir fiyatla bizi karşılıyor bu akıllı telefon. Yükselen kurlar ortada, alınan vergiler de ortada olduğu için ben açıkçası bu akıllı telefonun fiyatının lokal ve özel bir fiyatlandırma yapmazlarsa altı bin liranın çok altında olabileceğini sanmıyorum ki üstünde olma ihtimali çok daha yüksek bir ihtimal, yani sekize varabilir fiyat, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki burada Huawei Türkiye'nin tutumu çok önemli. Fiyat belli olduğunda videonun altına yorumlar bölümünde fiyatını yazarız ama şunu söylemek mümkün. Hani bu fiyat seviyesinde çok güçlü rakipleri var mı? Kesinlikle var. Buradaki son karar tamamen sizde. Siz kendiniz bu akıllı telefonu kurcalayıp baktığınızda eğer tasarım hoşunuza giderse, teknik özellikleri hoşunuza giderse, dezavantajlarını da göz önüne alarak cihazı beğenirseniz satın alınır mı? Artık fiyatlar ortada arkadaşlar. Hani o fiyat seviyesinde bir cihaz alacaksanız zaten satın alabilirsiniz. Günden güne de zamlanmaya devam ediyor açıkçası. Hani alabileceğimiz cihazların fiyatları da ne yazık ki yükseliyor. Pazar belli fiyatlar aralığında daralıyor. Dolayısıyla bir cihaz satın almak istediğinizde zaten belli bir bütçenin üstüne çıkmak zorunda kalıyorsunuz diyeyim ve sizlerin düşüncelerini de yorumlarda beklerken videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin diyerek ben kaçayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.